Aileler konuşmayacak mıydı? Başkanımız öyle dedi, duymadınız mı? Oturuyorsunuz. Merhabalar. Biz 2018 yılı Temmuz ayının o akşamı başladık mücadeleye aslında. Hiçbirinizin haberi olmadı. Biz orada attık bir tohum. Trenlerin altında başladık o mücadele için. O şeyi atmaya orada başladık biz. Trenlerin altında, balçıkların içine bulana bulana biz bugünü bekledik. O günden attık bu tohumları. Çocukların anneleri konuştular, babaları konuşamadılar. Ayrıca babaları vefat eden çocuklar o zaman 6 yaşındaydı. Belki sandalyenin altına ulaşamıyordu ayakları. Şimdi kocaman oldular. Geç kalmış adalet, adalet değildir. Biz bu mücadelemiz için sevinemiyoruz. Yolumuza devam edeceğiz. Bütün, bütün yıldırmalara rağmen başladığımız gibi ayaklandığımız bir şekilde duraklayabiliriz. Ama mücadelemiz devam edecek. Anneler olarak, eşler olarak, çocuklar olarak, babalar olarak kaybettiğimiz 25 can adına biz mücadelemize devam edeceğiz. Burada genel başkanımız bizi yalnız bırakmadı olayın en başından beri. Sizler bizi hiç yalnız bırakmadınız. Avukatlarımız özellikle Can Atalay burada değil. İnanın şu an benim gözümde her yerde Can Atalay var. Baktığım her yerde Can Atalay'ı görüyorum. Onu bir an önce yanımızda görmek istiyoruz. Onu kucaklamak istiyoruz. Çok acı çektik. Evet, bizim gibi ama çokça acı çeken insanlar var. Anneler var, babalar var, eşler var, evlatlar var. Hiç kimsenin haberi olmadı şimdiye kadar. Ama biz bu kıvılcımı attık. Mücadeleye inancımız tam, yolumuza devam edeceğiz. Sizlere de hepinize çok çok teşekkür ederiz yanımızda olduğunuz için.
Ben tren kazasında mağdurum. Kolum trenin altında kaldı. Diğer kardeşlerim çok çığlıklarıyla o günü unutamıyorum. Hala trenin altındadır ama bugün biraz rayların üstüne çıkan adalete çok sevinçli, çok ümitliyim. İleride daha iyi adaletler geleceğine çok memnunum bu karara. İnşallah konuşamayacağım.